Bir başka güzelsin Aladağlar. Derin vadilerin, ulaşılmaz zirvelerin var. Rengarenk çiçekler ile doludur ilkbahar. Başında hep kar, eteklerinde rüzgar. Demirkazık, Emler, Alaca, Kızılkaya. Vadilerinde geyikler gezer, güle oynaya. Yedi göllere doyamaz insan bakmaya. Gece bir başkadır bakmak yıldızlara, aya. Eteğinde rengarenk gölleriyle direk taşı, sırtını beş parmağa dayamış çağlın başı. Uçsuz göklere dayanıyor Kızılkaya'nın başı. Aladağlar, görkemli zirvelerin nişan taşı.